Şehitler ve anneleri. Anneler. Hu, hu bir Allah. Sen iyilikler ver Allah'ım. Sen iyilikler verirsen, yavrum büyür inşallah diyerek, daha kundaktaki yavrusunu Allah, peygamber ve vatan sevgisi aşılayarak büyütmeye çalışır. Müslüman Türk anası, erkek çocuğunu, uyu yavrum, yine şimşek çakıyor. Şehit baban gelmiş, bize bakıyor. Yarasından kızıl kanlar akıyor. O yarayı dur sarayım ninni. Sen ağlama ben ağlarım ninni diyerek büyütür. Şayet kız çocuğu ise ölürse yer beğensin, kalırsa yar beğensin diyerek yetiştirir. Yine erkek çocuğuna, hadi yavrum, ben seni bugün için doğurdum. Hamurunu yiğitlik duygusu ile yoğurdum. Müslüman Türk evladı odur ki, vatan toprağını namus bilerek, yurduna düşman bayrağı açtırmaz der. Vatanının işgali söz konusu olunca da, Git evladım, ben yıllarca oğulsuz kalayım. Şu yaralı bağrıma kara toprak çalayım. Haydi yavrum, haydi git, ya gazi ol ya şehit diye seslenir. Müslüman Türk kadını işte böyle. Fatihler, Yavuzlar, Şeyh Şamiller, Sütçü imamlar, Nene Hatunlar, Kara Fatmalar ve nice kahraman yiğitler yetiştirir. Edep ve haya örneği kızlar, hanımlar böyle yetişir. Yine bir şehit anası. Şehit olmadan önce cephedeki oğluna, geçen gece yaptığın cengin rüyasını gördüm. Sevincimden ağlayarak hayırdır diye düşündüm der. Gece rüyasında, gündüz hayalinde vatanını, mukaddesatını ve bayrağını düşünen şehit anası. Sağ elimde yükselmişti bir bayrak. Bin hasmının kalesine dikilmişti o bayrak. O ki Müslümanların şanlı gömleği. Cana minnet bilin onun uğrunda ölmeyi. Sen bizi düşünme oğlum. Millet bize canı gibi bakıyor. Şükür her taraftan bolluk akıyor. Eğer köyde ölen kalan var mı diye sorarsan, konu komşuyu, eşi dostu hatırlayıp anarsan, Muhtar Gil'in Ahmet şehit olmuş, dün geldi haberi. Ama karalar bağlamadık. Yüreğimizi onun acısıyla dağlamadık. Şenlik oldu, düğün oldu. Köyün meydan yeri donandı. Bütün gün annesini tebrik ettiler. Bütün köylü namazgaha gittiler. O şehide dua, niyaz ettiler. Kurban kesip hatmi şerif indirdiler. Bütün şehitlerin ruhuna gönderdiler. O şehidin kabrini kazdılar. Kabir taşına da şehit diye yazdılar. Ahmet'in nişanlısı.
Şehit Ahmet, beni artık ahirette beklesin. Ben onunum. Utanmasın. Beni haktan istesin. Kaderim bu, şehit olmuş benim yiğidim. Varmam başka ere, ben de canlı şehidim, dedi der. İşte böyle gönülleri vatan sevgisi ile dolup taşan, İslam, edep, haya timsali kahraman kadınların, anaların ayakları altındadır cennet. Allah'a kulluğun bilincine eren, bu bilinçle insanları İslam'a çağıran, dünyayı ahiretin tarlası görerek yaşayan ve yaratılış gayesinin Allah'a kulluk olduğunun şuurunda olan inançlı insanların ereceği mertebedir şehadet. Böyle olur elbet şehitlerin anası. Böyle olur elbet vatanperver Müslüman Türk yiğitleri.